Zırhı var içinde.
Merhaba Küçük Bey. Arkadaşlar Küçük Bey kaçıyor bakalım.
Tam doğanın içindeyiz de.
Evet. İbrahim merhaba.
Merhaba Bekir Bey.
Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
Hoş geldin tekrar. Şimdi arkadaşlar burası Keşlik Köyü. Tarla da burası.
Yavrular kimdir abi?
İnşallah abi bu sefer tarlası alacak.
Nereden başlıyor abi? Buradan. Burası
Arkadaşlar ben şimdi biraz daha
Doğan. Şu yol dahi yol bize mi ait yoksa şey mi ait? Bak bu orman bize sana ait. Hangi?
arkadaşlar burada ara bakıyor. Böyle orman içinde.
Ama çok güzel bir şey bu.
Gitti gitti mi?
Kirpi gitti abi. Arkadaşlar şimdi bugün e, bu tarla baktı bakalım. Tarla beğendi. Hoşuna gitti abi. E, bakalım inşallah bir suyu eksikmiş. Yolu da var, suyu da var. Bu şekilde arkadaşlar. Burada zaten aralar bakın bu şekilde ara var. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Param olsa kendime bir yer alsam ne güzel olur var ya. Ormandasın vah. Şahane bir yer. İnşallah burada yılan falan çıkmaz. Ee, gerçi yılan da sakin bir hayvan. Kendi yoluna gidiyor da. Ee, şöyle göstereyim size. Her tarafa ormanlık bu şekil arkadaşlar. Deremiz, dere yok ama dere vardır ya, dere akmıyor. Evet, dere kesi. Gene bu Yusuf abi morali bozuldu.
Su yok, su yok.
<laughs> Su yok diyor. Aa, İbrahim kara kara düşünüyor. Soğanlara bakın nasıl soğan olmuş.
Yok mu acaba bak ya.
Arkadaşlar soğanlar. Bunun hepsi erkek diyorlar.
Bunlar yani. Bunlar kırmızı soğan mı?
Nohut da var burada arkadaşlar. Nohut da olmamış.
Nohut.
Nohut da var burada.
Nohut soğan su istemiyor abi. Nohut.
Arkadaşlar nohut su istemem, ben de bahçe nohut ekmiş. Her gün su veriyorum.
Yani yağmur falan.
Bu olur mu olmaz size.
Soğanı bilmiyorum ama. Soğan bir, bir insan sordum dedi
Arkadaşlar şimdi suyumuzu bakalım nasıl suymuş. Oh, çeşme suyu akıyor burada. Çeşmemizi görelim bir. Of of of, temiz su. Doğalda bir suyumuzu içelim. Bu su. Oh. Arkadaşlar tarla o arkadaşlar gittiği yer arka tarafta. Zaten bunu e, burada su ekleme yapabilir. Hani bir su T şey bağlar. Burada bu şekilde gider. Ama e, gider, çok fazla mesafe yok. yüz metre mesafesi var. yüz metre fazla. Böyle bir yer. Keşlik köy biliyorsunuz, güzel bir köy. Manzaralı, şahane bir yeri. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Keşlik köyünde bugün. Keşlik manzaralı seyredin. Metrekare büyük, yedi dönüm bir yer. Fiyatı uygun arkadaşlar. Bu fiyatı bulamazsın. Manzaralı. Ha, bizim arkadaşlar alıcılar o yanda. Ben de ben de arkadaşlık yaptılar. Ben de sağda geldim. Video çekmek için geldim. Arkadaşlarımız ileride gidiyorlar bakalım. Heh, gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarla ve video sonunda soracağım fiyatı kaç para. Onu size soracağım. Yolumuz bu. İleride çeşme akıyor. Arkadaşlar. Bu tarafa geliyorum. Böyle ormanda manzaralı bir yer. Keşlik köyünün burası. Şöyle. Şimdi efendim Aliş. Alo. Alo.
Tamam. Hadi hadi görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Keşlik köye geldi bakalım hayırlısıyla. Yine yanımızda kim var bakalım. <laughs> Sokak sokak geziyor. Yusuf abi.
Hı.
Söyle geçen bunu da söyle. Söyle ki Çeşnigiz'deki Çeşni'deki o kadar gittik uğraştık onu alama,
Ha, buyur abi.
Babam burada mı?
alamadık de.
Ha?
Kısmet olmamış abi.
He, alamadık onu.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone ol, ol, olmayı unutmayın. İbrahim olmuş bakalım. <laughs> İbrahim bir sana bak, senin göstereyim sadece.
<laughs> Merhaba.
Keşlik'in köyü burası arkadaşlar.
Keşke biliyorsun değil mi İbrahim?
Keşlikte bir adam.